Arkadaşlar, bu yarışma bilimsel bir proje yarışmasıdır. Her ülkenin birincisi Amerika'da yapılacak finallere katılacak. Bu yarışmaya bilimsel bir icadım, bir projem var diyen her öğrenci katılabilir. Hı.
Ya hocam peki yarışmanın birincisine ödül var mı?
Elbette var. Türkiye'de birinci seçilecek projenin sahibine bir laptop hediye edilecek. Ayrıca Amerika'da yapılacak finalde de ücretsiz şehir turları düzenlenecek canım. Finalde yarışmayı kazanan projenin sahibine yirmi beş bin dolar para ödülü ve bir ayda ücretsiz tatil var.
Tatil mi? Vay.
Ödülden tatilden önemlisi bu yarışmayı kazanmanız halinde size sağlayacağı prestij paha biçilemez. Düşünsenize, bu yarışmayı kazanan öğrenci dünya bilim tarihine geçecek. Peki bu öğrenci neden Türkiye'den çıkmasın? Neden bizim okulumuzdan çıkmasın?
Değerli konuklar, sayın jüri üyeleri. İnsanlık adına küçük de olsa bir katkım olduysa bu bilimsel projelerime destek veren annem, babam, anneannem, Cino, şey, Cino yani e, köpeğim ve beni bu yarışmaya hazırlama konusunda yardım eden Şevki Bey sayesindedir. Huzurlarınızda hepsine teşekkür ediyorum.
Evet, sizi zor bir görev bekliyor. Ama siz bunun üstesinden gelebilecek seviyede pırıl pırıl gençlersiniz. Canlarım, ciğerlerim, kırçeklerim.
Teveccühünüz hocam.
Evet.
Bu yarışmaya herkes katılabilir mi hocam?
Elbette. Kafası çalışan her öğrenci katılabilir.
E, o zaman desenize Mert katılamayacak.
Ya arkadaşlar bence bir şey icat edeceğim diye uğraşmayın yani. Bu yarışmayı ben kazanacağım.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun anlamıyorum. Daha önce bir şey icat etmişliğin mi var?
Öyle deme Ece, Mert kopya çekme teknikleri ve aletleri konusunda uzmandır. Onlardan biriyle yarışmaya katılsa kesin kazanır.
Hakikaten ya. Şu teknikleri öğret de herkes bilsin Mert. Bu senin için küçük bir adım olabilir ama insanlık için gerçekten büyük bir adım.
Ben zaten pek heveslisi değilim.
Ben de. Siz bir şey icat edin, biz kullanırız. Bak adamlar cep telefonu icat etmiş, biz de kullanıyoruz.
Biriniz bedava mesaj çeken telefon icat edin de şu kız kontür parası ödemekten kurtulsun.
Benim daha bir fikrim var. Ağız fermuarı icat etmeyi düşünüyorum. E boş konuşan birini gördüğün zaman çekiyorsun fermuarı, susuyor.
Ya sahi mi?
Hmm.
İşte ödevim bu.
Tamam Nasibe.
Bıktım senden, bıktım. Her konuda muhalefetsin. Büyükçine söyleyeceğim, seni benim yanımdan alsın.
Ben sanki senin yüzünü görmeye çok meraklıyım. Zaten bir şey öğrettiğin yok.
Ha ha ha. Demek benim bir şey öğrettiğim yok.
Aslında sen de haklısın. Ne biliyorsun ki bana öğreteceğim? Sen tanıdığım en beceriksiz cinsin.
Yapmayın çocuklar, yine başlamayın lütfen.
Beceriksizim öyle mi? Pekala Cimcime Hanım, buna ne dersin? Hop hop hop. Buna ahmak ıslatan denir küçük hanım. <laughs>
Ama ıslanacak kadar da ahmak değiliz herhalde.
Bence boşuna kafa yormayın. Bir şey icat etmek o kadar kolay bir şey mi?
O kadar kolay olsaydı sen de yapardın zaten.
Ya arkadaşlar bırakın bu gereksiz çekişmeleri. Önümüze bakalım biz.
Ya ben öyle bir şey icat edeceğim ki yaptığım buluş sayesinde küresel ısınma sona erecek, bütün dünya kurtulacak.
Karşınızda dünyayı kurtaran adam.
<laughs> Dünyayı kurtarmak sana mı kaldı oğlum? Sen önce otur biraz daha çalış da matematiğini kurtar.
Boşa hayal kuruyorsunuz, boşa.
Hiç de boşa değil. Her şey hayal kurmakla başlar. Jules Verne bir gün uzaya gidebileceğimizi hayal etmeseydi bugün uzaya gidebilir miydik?
Edison insanlığı karanlıktan kurtarabileceğini hayal etmeseydi ampulü bulabilir miydi?
Ya bir ampul yüzünden şu Edison'u o kadar da gözünüzde büyütmeyin canım.
O ampulün aydınlığı olmasaydı geceleri ne yapardın acaba?
Televizyon seyrederdim. Mesela televizyon seyrederken aydınlığa ihtiyacım olmuyor. Ne gülüyorsunuz ya? Harbiden ha, ben televizyonumu karanlıkta seyrederim.
Hadi bakalım kızlar. Yatmadan önce sütlerinizi için.
İnanmıyorum ya. Teyzemle Tolga eniştem İngiltere'ye annemle babamın yanına gidiyorlar. Ve bizi götürmüyorlar. Acı ama gerçek.
Ayol, sizin okulunuz var. Ne işiniz varmış İngiltere'de?
O zaman onlar buraya gelsinler.
Bir gün gelirler elbet. Sonsuza kadar orada kalacak değiller ya.
Keşke gizlice teyzemin bavuluna girip de biz de onlarla birlikte İngiltere'ye gitseydik. Keşke.
Bir şey icat etmek ne kadar zormuş ya. Düşün düşün aklıma hiçbir şey gelmiyor. Heh, Cino, iyi ki geldin. Yardımına ihtiyacım var. Bana ancak sen yardım edebilirsin.
Hayrola küçük dostum? Nedir sorunun?
Bir şey icat etmeliyim Cino. Çok önemli bir bilimsel proje yarışmasına katılacağım. Bu yarışmayı kesin kazanmam lazım.
Bilimsel proje mi?
Evet.
Buzdolabı, televizyon gibi bir şeyler icat edip insanlığa katkıda bulunmalıyım.
Sanırım bu konuda geç kalmışsın Barış. İkisi de çoktan icat edildi bile.
Sen de televizyonlu buzdolabı icat et küçük efendi. Buzdolabının üzerinde bir televizyon olsun, böylece bir taşla iki kuş vurursun. <laughs>
Sağ ol Cino, çok yardımcı oldun.
Hadi hadi fazla mızmızlanmayın da için şu sütlerinizi.
İçmeyeceğiz işte.
Ne demek içmeyeceğiz? Doğru dürüst yemek de yemediniz.
Yemeyeceğiz işte. Bizi İngiltere'ye götürmedikleri için açlık grevi yapıyoruz. Şimdi de süt içmeme grevindeyiz.
Peki o zaman. Kalkın. Doğru yatağa. Uyku vaktiniz geldi.
Uyumayacağız. Uyumama grevi yapıyoruz. Heh. Evet, uyumama grevi yapıyoruz.
Allah Allah! Ne yapacağım ben sizlerle ya?
Düşün biraz, düşün Cino. Mutlaka bir şey bulmamız lazım.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor küçük efendi. Hem biz cinlerin bilimsel projelere falan ihtiyacı yoktur ki. Mesela canımız dondurma istedi. <laughs> Bunun için dondurma makinesi icat etmeyiz. Parmağımızı şıklatmamız yeter. <laughs> Cimcime hazır mısın? Hop hop hop. <laughs> Sağlığına cimcime.
E Cino haklı. Diyelim ki televizyon seyretmek istiyoruz. Bunun içine ufak bir hokus pokus yeter.
Hop. Evet. Kanal değiştirmek için uzaktan kumandayı icat etmemize gerek yok değil mi? Görüyorsun. Parmak gücüyle, sihir gücüyle.
Anlaşılan bu işi tek başıma yapmam gerekecek.
Emre ya, yani öyle bir buluş yapmalıyım ki adım tarihe altın harflerle yazılmalı, anlıyor musun?
Ben bu proje konusunda çok umutsuzum Mert. Bize hiçbir şey çıkmaz.
Ya Edison da senin gibi umutsuz olsaydı şu anda karanlıkta oturuyordu.
Demek sonunda Edison'un kıymetini anladın.
Yo, ne alaka? Hala söylüyorum. Ya Edison bulmasaydı ya mutlaka ampulü ben bulurdum.
E bütün mesele de burada zaten.
Nasıl?
Ampul bulunmuş, telefon icat edilmiş, radyo icat edilmiş, televizyon icat edilmiş, bilgisayar icat edilmiş ve bu durumda bize icat edilecek hiçbir şey kalmamış. Yani nasıl mutlu olabiliriz ki?
Ya saçmalama oğlum ya. Kim bilir icat edilmemiş ne kadar çok şey vardır.
Ne mesela?
Ya işte onu bilsem hemen icat ederdim zaten.
Bence kendi ihtiyaçlarımızdan yola çıkarak bir şeyler icat etmeliyiz.
Ne olabilir örneğin? Ben buldum.
Buldun mu?
Hiç çıkmayan bir oje yapabiliriz. Hem böylece Şevki Bey git o tırnaklarındaki ojeyi sil diyemez.
Bence bu işte parlak bir fikir değil. Şevki Hoca madem çıkmıyor git o tırnaklarını söktür de gel diyebilir.
Aslında bizim neye ihtiyacımız var biliyor musunuz?
Ne?
Şevki Hoca'yı kuzu gibi yapacak bir ilaca. Öyle bir ilaç olacak ki ondan bir tane yuttuğu zaman bile kuzu gibi bir adam olacak. Ondan sonra ne etek boyumuza karışacak ne de ojemize. <laughs> Bence de.
Bence
Kolasının içine koyarız.
Eskiden bilim adamı olmak çok kolaymış. Şimdi çok zor.
Nasıl yani çok kolaymış?
Mesela Newton ağacın altında yatarken kafasına elma düşmüş ve yer çekimini bulmuş. Ne kolay değil mi? Yattığı yerden buluş yapıyor yani.
Hah işte bu konuda haklısın. Mesela şimdi gitsen bir elma ağacının altına yatsan elmanın kafana düştüğüyle kalırsın yani.
Arşimet de hamamda yıkanırken hamam tasına bakarak suyun kaldırma kuvvetini bulmuş. Yani kolayları bulmuşlar, bize zorları kalmış.
Ya haklısın ama ne yapalım? Yani yarışmayı kazanmak istiyorsak zor da başarmalıyız. Arkadaşlar projemin adı tükenmeyen jeton projesi. Yani Luna Park'tan aldığınız bir jetonu delip ucuna ip bağlıyorsunuz. Mesela çarpışan arabaya bindiniz. Süre dolunca ipi geri çekiyorsunuz. Böylece jeton da elinize geri geliyor. Ya bu şekilde akşama kadar bir jetonla istediğiniz oyuncağa binebilirsiniz.
Kes. Kes tamam geç.
Ya ama hocam o kadar uğraş...
Utanmadan anlatıyor bir de geç.
Allah ya. Geleceğim.
Ben size üç kağıtçılık yarışması var. Bir üç kağıt yapın da yarışmaya katılalım mı dedim. Bilimsel proje yarışması bu. Evet Ece, sen ne yaptın?
Şu anda canım o kadar sıkkın ki önümde en sevdiğim hamburger olsa bile dönüp bakmam. Yanımda bir tabak kızarmış patates olsa bile dönüp bakmam. İnsan annesi babası uzakta olunca canı bir şey çekmiyor tabii.
Zavallı kızlar ne kadar da mutsuzlar cimcime. Hah!
O zaman ne duruyoruz Cino? Gidip şu kızları mutlu edelim biraz.
Haklısın cimcime. Aslında biz iyi cinler niçin varız?
Tabii ki iyi insanları mutlu etmek için.
O zaman işte sana fırsat. Seni dünyaya gönderiyorum. Hem de bensiz. Git bakalım şu kızları mutlu et.
Ne? Ne? Çok teşekkürler.
Hadi güle güle.
Şu anda yanında en sevdiğim çilekli pasta olsa yiyebilir miyim bilmiyorum.
Demek çilekli pastayı çok seviyorsun. O halde işte sana çilekli pasta.
Çilekli pasta ne ki şeker? Şu anda Kenan Doğulu'nun imzalı C D'sini verseler bile mutlu olmam.
Kenan Doğulu C D'si istiyorsan işte sana Kenan Doğulu C D'si.
Hadi cimcime ver şu hediyeyi ver.
Tamam. Selam kızlar. Duydum ki çilekli pasta ile Kenan Doğulu'yu çok seviyormuşsunuz. İşte çilekli pasta, işte Kenan Doğulu'nun son albümü. Hem de imzalı.
Albüm mü? Sen de kimsin?
Ee, ben Kenan Doğulu'nun halkla ilişkiler uzmanıyım.
Ya.
Ya.
Aslında benim projem çok basit. Ama insanlık adına oldukça yararlı bir proje olduğunu düşünüyorum. Bu kasede görmüş olduğunuz yumurtayı hangi yükseklikten aşağı atarsanız atın kırılmıyor. İsterseniz bir gökdelenin tepesine çıkın, oradan atın yine sağlam kalıyor.
Deneyelim bakalım. Eh. Bu muymuş projen?
Ee, sanırım üzerinde biraz daha çalışmam gerek. Yani daha önceki çalışmalarımda hiç yumurta kırılmamıştı.
Ya kırılmasa ne olacak? Bunun insanlık adına nasıl bir faydası olabilir ki? Arkadaşlar, siz hiç gökdelenin tepesine çıkıp da aşağıya yumurta atma isteği duydunuz mu? Buradan şunu anlıyoruz ki yeterince çalışmamışsınız. Ama henüz süre bitmiş değil. Daha çok çalışıp daha iyi şeyler yapabilirsiniz. Geç kızım. Evet Barış, sen?
Gerçekten de Kenan Doğulu'nun imzası. Beni düşünüp de bu albümü göndermesi ne kadar büyük incelik değil mi Şeker? Sana gönderdiğini nereden biliyorsun ki? E sana da pasta göndermiş ya işte. Aslında bana bu albümü gönderdi, sana bu çilekli pastayı gönderdi.
Aa, hayır, albüm benim.
Ver!
Ya albüm benim dedim.
Ver! Ya benim! Hayır benim, bana gönderdi.
Bence hemen bir albüm daha yapmalısın cimcime, yoksa cıngar çıkacak.
Bana gönderdi.
Haklısın. Hay Allah, niye olmuyor? Daha az önce yapmıştım.
Beceriksiz deyince kızıyorsun.
Benim, benim.
Tamam tamam, bir daha deniyorum.
Hayır işte bana gönder. Benim ver. Hayır.
Olmuyor, olmuyor.
Ver. Oğlum bana gönder.
Olmuyor.
Benim. Benim işte. Ver. Vermeyeceğim. Ver. Hayır vermeyeceğim. Ama benim dedim. Bırak. Ya benim dedim sana. Bırak. Hayır sen bırakacaksın. Hayır. Pasta senin dedim. Hayır.
Arkadaşlar benim projem elektrikli aletlerde enerji tasarrufu sağlamayı hedefliyor. Bu elimde gördüğünüz aleti elektrikle çalışan bir aleti taktığınız zaman yüzde elli enerji tasarrufu sağlıyor.
Hmm, enteresan. Şu benim laptopa tak bakalım bir nasıl çalıştığını görelim.
İşte buluş diye buna derim ben. Eğer arkadaşınız iddia ettiği gibi enerji tasarrufu sağlarsa bu bilimde yapılmış en büyük devrimlerden biri olur. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi düğmeye basıp bilgisayarımızı çalıştırmaya başlıyoruz. Önce cihazı yerleştirdiğimiz bilgisayarı çalıştırıp yarım saat çalışır vaziyette tutacağız. Daha sonra elektrik saatinden yarım saatte ne kadar enerji harcadığını göreceğiz. Aynı deneyi daha sonra bilgisayardan, evet, aleti çıkararak yapacağız.
Evet Barış, başlayabilirsin. Aha, bir bilgisayarım olmaz. Eyvah, daha taksitlerini ödeyememiştim ben onun.
Eyvah! Gitti bilgisayar ya. Ya nerede yanlış yaptım anlamıyorum.
Olan Şevki Hoca'nın bilgisayarına oldu. Yani bence sen hiç icat falan yapma arkadaşım. Çünkü geliştirdiğim projeler insanlığa zarar veriyor.
Konuşana da bak. Ya senin ipli jeton projeni ne demeli? Resmen sahtekarlık.
Doğrusu senin yumurta projen de çok komikti Ece.
Ben size söylemiştim bu işler zor diye.
Zor ama mutlaka başaracağım. Yaptığım projeyi geliştirip bu yarışmayı ben kazanacağım. Sonra gelsin ödüller, tatiller.
Gerçekten kazanabilir mi acaba? Yok canım. Ya ama bir de kazanırsa var ya benim muhteşem tatil suya düşer. Ne oluyor ya? Bir dakika. Şş, beyler, bir dakika. Hayır, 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 hayır.
Ne oluyor Mert? Sen iyi misin ya?
Ha, e, iyiyim ya, iyiyim, yok bir şey. Hadi Emre kalk kalk, yürü. Yarışmayı kazanacak projeyi düşünelim, hadi, hadi.
Kafayı yedi iyice artık.
Ne yap edip bu yarışmayı kazanmalıyız Emre. Yani o ödülleri Barış'a kaptırmaya hiç niyetim yok açıkçası.
Vallahi durumun pek parlak görünmüyor Mert.
Niye?
Bu yarışmayı bizim okuldan biri kazanacaksa bu kesin Barış olur. Çocukta bilim adamı kafası var. Senin kafan daha çok bilime değil, üç kağıda çalışıyor.
Tamam ya, buldum.
Ne buldun?
Ya bak şimdi, madem Barış'ın kafası bilime, benimki de üç kağıda çalışıyor. O zaman bırakalım da Barış kafasını bilime çalıştırsın, ben de üç kağıda.
Hala hiçbir şey anlamadım.
Ya bunda anlamayacak bir şey yok ki Emre. Sen icadı Barış yapacak, yarışmayı ben kazanacağım.
Nerede yanlış yapıyorum anlamıyorum bir türlü ya.
Bırak bu sıkıcı işleri küçük dostum. Oturup güzel bir film seyredelim. <laughs>
Ya yardım etmiyorsun Cino, bari meşgul etme beni lütfen.
Yardım mı? Ne yardımı? Sana bilimsel çalışmalarında asistanlık yapacağıma dair bir söz verdiğimi hatırlamıyorum. <laughs>
O zaman lütfen gölge etme Cino.
Sen bilirsin. Hadi gidelim cimcime. <laughs>
Ne olurdu sanki yardım etsek çocuğa? Görüyorsun işte, bu yarışmayı kazanmayı çok istiyor.
Bak cimcimeciğim, ona yardım edersek o proje küçük efendinin projesi olmaz. Benim projem olur, benim projem.
Her şeyi senin yapman gerektiğini söylemedim Cino. Ufak bir yardımla ne çıkardı ki?
Aslında ona küçük bir yardım edebilirdim. Ama biliyorsun bu konularda pek becerikli değilimdir. <laughs>
Aslında sen de haklısın. Sen tanıdığım en beceriksiz cinsin. Çocuğun projesini iyice berbat edebilirsin.
Sen bana beceriksiz mi diyorsun?
Değil misin?
Bana beceriksiz diyemezsin.
Derim.
Diyemezsin.
Derim.
Diyemezsin.
Derim.
Diyemezsin.
Bu yaptığın çok ayıp Cino. Karıştırmasana etrafı.
Sen benim işime karışma. <laughs> Sen Cin Parkı'nda arkadaşlarınla oynarken ben buraları karıştırırdım. <laughs>
Sersem şey ne olacak?
Bu da ne böyle? Ve? Mucit Alarius'un projesi. Ne bu ya?
Bence hiç dokunma ona Cino. Başımızı belaya sokacaksın.
Barış'a yardım edelim diyen sen değil miydin? İşte proje. Alarius mudur nedir onun projesi? Nasıl çalışıyor acaba?
Of.
Planlıyordum ama eminim Unicorn bu kadar.
Ben bakarım.
Ne oldu evladım, nedir?
Nermin teyze, donuyorum, donuyorum. Ay, çok üşüdüm.
Mert, iyi misin?
Örtün, üstümü örtün. Hiç iyi değilim Barış. Çok fena üşütmüşüm.
İyi ama bugün bir şeyin yoktu.
Ya evet ama eve gidince birden fenalaştım. Sana üzerinde çalıştığım projeyi araklamaya geldim diyemem herhalde.
Geçmiş olsun ya.
Biz, bizimkiler de bir iki günlüğüne bir yere gittiler. Ya evde tek başıma kalmak istemedim. İyileşinceye kadar sizde kalabilir miyim? Ya bir sakıncası yok değil mi?
Yok canım, ne sakıncası olacak? İstediğin kadar kalabilirsin.
Nermin teyze, rahatsız ettim sizi de ya.
Ne rahatsızlığı evladım? Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Ya çok sağ olun. Sizden başka gidecek hiçbir yerim yoktu.
Büyük cin o küreyi izinsiz aldığını öğrenince sana çok kızacak Cino.
Sen söylemezsen öğrenemez küçük hanım. Ruhu bile duymadan koyacağım yerine küreyi. <laughs>
Ya bu küre dünyadakilerin başına bir iş açarsa?
Merak etme. Öyle bir şey olursa Cino sihirli elleriyle olaya müdahale eder. <laughs>
Yarın seni bir doktora götürelim evladım. Çok fena üşütmüşsün.
Yok canım, ne doktoru? Sabaha kadar dinlendim, benim hiçbir şeyim kalmaz. Doktor falan istemem ben.
Sen bilirsin evladım.
Yani sizinkiler de tam gidecek zamanı bulmuşlar ya.
Ya ne yaparsın işte, şanssızlık. Şimdi arayıp onları da telaşlandırmak istemedim. Ya nasıl olsa iki gün kalıp gelecekler.
Ne şanslısın şeker. İki gün sonra da olsa eve dönecek bir ailem var. Evet, bizimkiler aylardır yurt dışında. Sadece telefonla görüşebiliyoruz.
Siz de biraz dişinizi sıkın kızlar. Ya sizinkilerin dönmesine az kaldı.
Ah, dur ben sana bir ıhlamur kaynatayım.
Kızlar siz de uzak durun biraz arkadaşlar. Şimdi bir ateşine bakayım ya. Pek ateşin yok ama.
İçim yanıyor kardeşim, içim yanıyor.
Merhabalar ortak. Ne yapıyorsun?
Şu bilimsel proje yarışması için işe yarar bir fikir bulmaya çalışıyorum internetten.
Cino varken internete ne gerek var küçük dostum? Bak sana ne getirdim.
<laughs> Aslansın Cino aslan. Biliyordum bana yardım edeceğini. Ee, adı ne onun?
Mucit Alarius'un projesi.
Yani ne işe yarıyor?
Bilmiyorum küçük dostum.
Ya bırak şimdi şakayı Cino. Anlat bakalım ne numaralar yapıyor bu alet?
Bilmiyorum küçük dostum. Dedim ya. Büyük cinin odasında buldum. Ne işe yaradığını bilmiyorum. İşe yarar diye getirdim. Sen benden yardım istememiş miydin? İşte sana yardım. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun benimle Cino ya? Ne işe yaradığını bilmediğim bir şeyi ben insanlara nasıl anlatayım?
Ben orasını bilmem küçük dostum. Sen artık o kürenin nasıl çalıştığını çözersin. Hadi bana hoşça kal. Arrivederci, bye bye.
Cino dur.
<laughs> Auf Wiedersehen.
Ne işe yarıyor acaba bu? Değişik de bir şeye benziyor ama. Aman bununla mı uğraşacağım be? Öf. Hadi kızlar geç kalıyoruz ama hadi.
Bakayım.
Geldik.
Saçlar güzel, tamam.
Ne oldu Barış, gidiyor musunuz?
Heh Mert. Uyandın mı? Nasıl hissediyorsun kendini?
Dün akşam bir araba dayak yemiş gibi arkadaşım. Çok halsizim. Okula gelecek halim yok.
İyi, yat o zaman sen. Anneannem seninle ilgilenir.
Bir doktora falan gözüksen iyi olur şeker.
Ya ne doktor arkadaşım ya, hasta etme adamı.
Yoksa sen doktordan korkuyor musun?
Ne korkması ya? Yani bugün dinlensem hiçbir şeyim kalmaz benim. Siz beni merak etmeyin.
İyi, peki kızlar. Hadi bakalım gidelim biz.
Bugün ben size okulun tadını çıkarırım. Arkadaşlara da selam söyle.
Olur söylerim. Hadi görüşürüz.
Bakalım bizim çalışkan ne icatlar yapmış. Aa, bu ne ya? Vay, demek yaptın. Mucit Alarius'un projesi. Şuna bak ya, bir de kendine takma isim yapmış. Ne işe yarıyor acaba?
Çalışma başlatıldı. Geri sayım için hazır.
Bu ne ya? Şu, dursana. Ne sayıyor abi bu? Ş-
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Pa- patlamasın ya bu şimdi. Aa, nasıl ya? Sen aynı bana benziyorsun. Rüyam görüyorum ben ya. Ben sizin bir kopyanızım. Alarius'un klonlama küresi sayesinde. Klonlama küresi mi? Evet. Artık o küreyle kendinizden istediğiniz kadar kopyalayabilirsiniz. Emrinizdeyim. Vay be, işe bak. Harika ya. Şöyle kendimden iki üç tane kopyalasam tekini okula gönderirim, tekini eve gönderirim, tekini de O K S hazırlık kursuna gönderirim. Ben de hayatımı yaşarım be. Harika. Bir dakika ya. Nasıl oluyordu bu?
Hah tamam güzel. Şimdi birinci kopya. Sen direkt okula git bakayım. Şimdi Şevki Hoca devamsızlıktan notumu kırmasın. Derhal efendim. Hah tamam güzel üç etti. Ş- Şimdi sen ikinci kopya. Doğru dişçiye git bakayım. Bugün randevum var, doğacıyı çekem şimdi. Derhal efendim. Tamam şimdi sıra sende. Ya sen de şu köşedeki D V D kiralayan dükkandan şöyle romantik komedi bir film kap, havamızı bulalım değil mi? Derhal efendim. Ne güzel hayat ya. Okul yok, sınav stresi yok. Yaşasın kopyalarım. Oh be.